Merhabalar sevgili takipçilerim. Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Bolu'dan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar gönderiyorum sevgili takipçilerim. Ee, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüz üçüncü yemek vlogdayız. yüz üçüncü yemek vlogda bakalım neler yapacağız sevgili takipçilerim. Buyurun yemeğimizi yapalım. Şimdi sebzelerim olacak ve balığım olacak. Ee, şimdi başlayalım. Herhalde yemeğin ön şeylerini anlattım sizlere. Şimdi ben patatesimi soymakla başlıyorum. Ee, ilk önce şu tavamın bir altını açayım. Tavam kızsın. Şöyle yağımı bir dökeyim alt tabanına. Evet. Arkadaşlar yağım yani göz kararı. İnanın ki orada üç yemek kaşığı yağ var. Çok dökülüyor gibi geliyor ama öyle değil. Salçamdan alacağım şöyle. Tavanın altına e, salçasını ve yağını önceden katıyoruz arkadaşlar. Sonradan üstünden vermiyoruz. Biraz çünkü bu salçayı ben kavuracağım. O şekilde olmaz. Şimdi patateslerimi soymakla başlıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi bakalım bu balık yemeğin arkasından sizlerle çok güzel bir kek yapacağız. Şimdi ben çocuklarıma bugün akşam e, yemekten sonra çay demlerim diye düşündüm. Zaten her akşam çay demliyorum. E, hasta olduğum için canım hep böyle sıcak bir şeyler içmek istiyor. Deniz de istiyor. O da yazık çayı seviyor akşamları, değil mi oğlum?
Hı.
İçiyoruz beraber. Barış da içiyor. Şimdi bu çayın yanına ben güzel bir elmalı kek yapacağım. Kanalımda ilk defa e, ben hiç daha kek yapmadım. Her zaman çok kek yaparım da kanalda ilk defa yapacağım. Hiç kek videosu yapıp atmak nasip olmadı. Patates kalmamıştı oğlum. dört tane, beş altı tane patates kalmış BİM'de. Ben dört tane aldım yeter diye. Patatesi bitirmişler. Arkadaşlar kış günü çok alışveriş yapıyor herkes. Yani hemen her şey bitiyor. Geliyor BİM'e, bir bakıyorum gidiyorum ben bitmiş. Patates, soğan, limon kalmıyor çoğunlukla. Herkes kış günü yani çok alışveriş yapmaya başladı. Alsınlar ya insanlar, yesinler, ne yapsınlar. Şimdi artık altını açabilirim. Arkadaşlar ben böyle tavada böyle sulu bir balık, buğulama gibi balık yemeğini biliyorsunuz benim, ben YouTube'da yabancıların e, videolarını çok izliyorum. Koreli, e, Koreli benim abone olduğum e, kanallarım var. Orada gördüm. Koreliler genelde balık balığı kızartarak da yiyorlar da genelde bunu, bunu çok yapıyorlar arkadaşlar bu yemeği. Şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum.
Kolay, basit, hem e, kızartma ağır diyorsanız, yani balık kızartmasını ağır diyorsanız, uğraşamam diyorsanız harika bir tarif oluyor bu. Hatta buna mesela e, ben defne yaprağı alacağım. Hep unutuyorum onun defne yaprağını. Defne yaprağı da katarsanız bir tane çok güzel olur. Böyle et ve balık yemeklerinde defne yaprağı çok güzel olur ama ben hep unutuyorum. Neyse şöyle artık yapayım. Altta kalsın. Üst üste koyalım. Patates en altta kalsın. Çünkü geç piştiği için. Balık ve şey daha nazik. Arkadaşlar neden alta patatesi koyduk? Çünkü balık nazik bir ürün ama patates sert bir ürün, sebze. Patatesi üste koyarsanız balık altta olursa balık çok pişer. Patates de üstte az pişer. Balık dağılır gider yani. Ben balığın dağılmasını istemiyorum. Şimdi sıra soğanlarıma doğru geliyor. Ben bunların hepsini yıkadım arkadaşlar, tertemiz. Ama şimdi soyduktan sonra patatesi soğanı sizlerle soyalım diye. Yoksa ben bunları soyardım. Tekrar yıkıyorum. Soyduktan sonra. <clears throat> Şimdi soğanlarımı da şöyle yuvarlak kesiyorum. Onu da patatesin üstüne döşüyorum sevgili takipçilerim. Dur anneciğim.
Sevgili takipçilerim.
Bak bunun patatesinden ve balığından ye.
Sevgili takipçilerim. Ee, bizim balkonumuzun e, halojen ampulümüz patladı da.
<laughs> Gene başladı ne?
Ampuller çünkü patlar. Çünkü vallahi düşük oluyor.
Tamam anlatsın oğlum.
Çünkü e, kapasitörler de şişiyor.
Heh. Şimdi sıra biberlerimize geliyor.
Yani patlıyor. Yani yani böyle ampul yerine takılı size elinizi dokunduğu zaman yanıyor. Değil mi arkadaşlar?
Biberlerimizi do- doğruyorum. Sevgili takipçilerimiz, yani Barış böyle işte durmuyor. İşi gücü onun elektrik.
Ya telefonu şarja koyacağım.
Tamam git koy oğlum. Şöyle biberlerimizi koyalım.
Yes, telefonu koyacağım şarja.
Tamam Barış.
Nerede o şarj aleti?
Evet. Şimdi şöyle balığımızı koyuyorum. Üç tane bu sefer büyük varmış. Ben geçen defa küçük küçük dört taneydi. Heh.
Şöyle domateslerimizi koyalım. Sonra limonlarımızı koyacağız arkadaşlar.
Bu ne?
Balık yemeği. Balık buğulama.
Uy.
Aa, çok güzel olacak tatlı.
Oh, oh.
Şunu da koyayım. Şunu koy, şunları koymayayım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar şeye doğru. Sarımsaklarımızı koyalım.
Geldi. Geldi bir.
Bu sarımsağı soymak zulüm gibi.
Ateş.
Efendim oğlum.
Aralıktan sonra ocak mı geliyor?
Evet. Ya bak ayları mevsimleri sen e, ilkokul bire başlayınca öğreneceksin zaten. Hı. Tamamdır. Şimdi yemeğimi kurdum. Biraz şöyle karabiber ekliyorum. Biraz tuz gene. Üstten de tuz ekliyorum. Bir alta koydum, bir de üste koy, koyayım arkadaşlar. Şimdi pul biberimi de ekliyorum. Tabii bu aslında bu balık yemeğine so- soya sosu katıyorlar da ben katmayacağım Deniz. Değil mi oğlum?
Hı.
Evet. Şimdi su galerine de baksın, baksınlar sevgili takipçilerimiz. Şimdi şu kepçemde salçalar kaldı. Onun üstünden üstünden suyu veriyorum. Hı. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle su veriyorum. Şöyle balığı geçmeyecek. Çok fazla vermeyeceğim. Biraz böyle bu su sulu böyle bandırmalık bir yemek oluyor. Heh, yeterli. Şu bıçakla da salçasını sıyırayım. Yemeğimiz böyle. Evet. Yemeğimizi kurduk arkadaşlar. Ağzını kapatıyoruz. Orta ateşe alıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bu zaten balık ürünü olduğu için çok çabuk pişer. Şimdi sevgili takipçilerim, balık yemeğimizi koyduktan sonra şimdi sizlerle e, elmalı bir kek yapacağız. Şimdi ben hazırlıklarımı yapayım çünkü onları yapmadım. Balık yemeğimin hazırlıklarını yapmıştım sadece. Biraz sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Görüşmek üzere. Ben hazırlıklarımı bir yapayım. Elmalı kekime başlıyorum. E, dört yumurta kıracağım. Öyle karar aldım, öyle düşündüm. Aslında ben üç yumurtayla yaparım keki ama bu sefer öyle yapmayı düşünüyorum. Daha sarı, daha güzel oluyor arkadaşlar.
Kabuğu niye öyle oldu yumurtanın, ezildi. Evet, bu malzeme, bu malzememizi şöyle getirelim. Bunun işi tamam. Ondan sonra biliyorsunuz önce yumurta ve şeker çırpılır keklerde. Şimdi benim aslında kek bardağı, bardak ölçüm bu bardak değildi. Ama ben şimdi bu bardakla yapacağım. Makinede.
Deniz.
Makinem de çalışmadı. Bulaşıklar öyle içinde kaldı.
Deniz.
Deniz çıkarıp elimde
Ney Barış?
Ampuller, amp, ampuller eskilendiği zaman patlıyor mu?
yıkayacağım. Evet, şöyle bir bardak.
Evet Barış, evet.
Bakın arkadaşlar, bu küçük benim su bardağım. Bir. Bununla iki bardak katacağım. Çünkü benim o bardağım büyüktü. Bulaşık makinesi çalışmadı oğlum. Bulaşıkları çıkarıp <laughs> elimde yıkayacağım. Evet. iki bardak katmayı düşünüyorum. Normalde ben o bardakla bir buçuk, bir buçuk bardak şeker katıyordum. Benim ölçülerim böyle arkadaşlar. Şimdi tabii başkaları nasıl yapıyor bilemem. Ben böyle yapıyorum. Benim ölçüm bu. Evet. Şimdi şekerimizle yumurtamızı karıştıralım. Bizim kursumuz da başlamadı arkadaşlar. Başlayamadı. Neden? Ee, kek, e, kek ve e, pasta kurabiye kursuna yazılmıştım ya. Diğer kanalıma atmıştım. Arkadaşlar kar çok yağdığı için kar tatili oldu. Kurs başlayamadı. Hoca bize iptal dedi. Bu hafta dedi. Bakalım bu hafta gidebilecek miyiz? Kar o kadar çok yağdı ki hoca gelemeyenler olur diye ve belediye herhalde halk eğitim kursu da tatil olunca bakalım bu hafta var mı? İnşallah vardır. Şimdi yağımı katıyorum.
Ozan. Şu Eda abi ve İ, Eda abi ve İlk abi konuşması yeter, kapımı tutuyorlar.
Bir,
Ben burada
bir buçuk. Şimdi herkes farklı yapabilir arkadaşlar keki. Herkesin bir kendine özgü kek tarifi vardır. Bu benim kendi tarifim. Yani ben böyle yapıyorum. Herkesin bardak ölçüsü farklı. Gene aynı bardakla bir bardak. Çünkü burada yarım bardak ölçüleri büyüttük. Kuru malzemelerimizden un, ondan sonra kabartma tozu ve şey kaldı. Tamam. Şunu bir çırpalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip bir çırpalım.
Evet. Şimdi unumuza geldi sıra. Aslında o bardakla ölçmem lazım ama ben şimdi artık o bardak yağlı olduğu için şöyle göz kararı yapayım unumu. Şöyle bir üç kaşık atayım. dört kaşık. Hemen kabartma tozumu, vanilyalarımı yapayım, şey yapayım. Açıp dökeyim. iki kabartma tozu, iki vanilya arkadaşlar. Ben keklerde kabartma tozunu iki paket katarım. iki paket e, çok güzel kabartır. Tek paket katmam ben. Ha, ben öyle yapıyorum. Tabii şekerli vanilyanın da, yani bu şekerli olduğu için o da bir ayrı şeker tadı verecek. Evet. Şimdi orayı temizleyeceğim. Kekimi şuraya alacağım oğlum. Ceviz, e, ceviz içi hazırlamaya başlayacağız. Bir yedireyim onu. Bu hafta biz kursta kek yapacaktık arkadaşlar. Olmadı. Bir arkadaş malzemeleri alacaktı. Kar nedeniyle gidemedik arkadaşlar. İnanın ki iptal oldu ya. Ne güzel gidecektim. İnşallah bu hafta hoca derse başlar. Kar her şeyi sekteye uğrattı oğlum ha.
Hı.
Bakalım hoca cuma günü yazar WhatsApp'tan. Gelin veya gene gelmeyin diye haber verir. Şimdi arkadaşlar kekin kıvamı keklerde, yani hangi keki yaparsanız yapın, hangi kek olursa olsun, ister havuçlu, ister cevizli, ister limonlu, ister yani hangi kek olursa olsun, zencefilli, yani keklerde un oranı çok önemli. Eğer ununu çok katarsanız kas katı bir kek olur. Böyle pamuk gibi yumuşacık bir kek elde edemezsiniz. Ve hep aynı yöne, yumurtalar sıcak olacak oda sıcaklığında ve hep kekte aynı yöne yapacağız şeyi, çırpmayı aynı yöne doğru gidecek. Şimdi kıvamına bir bakayım. Şöyle az bir şey daha su is-, şey istiyor, un istiyor. Az bir şey daha oğlum. Şöyle boza kıvamında olacak arkadaşlar kek. Kek kıvamınız boza kıvamında olacak. Göz kararı var ya, koyduğum un tam geldi. Görüyor musun oğlum bak. O kadar elim alışmış ki bak. Deniz.
Bir daha bakalım kıvamına. Evet, bence hepsini atalım. Tamam. Şimdi ben şurayı bir ayıklaştırayım. Sen bir karıştır oğlum. Şunları, bulaşıklarımızı alalım şuradan. Biraz batırıyoruz tabii. Kek yaparken her zaman böyle batar. Bakalım. Evet. Şimdi ben şu havanımı alayım. Karıştırdın mı oğlum?
Aha.
Son attığım unu. Bakayım. Evet. Bak kıvamı çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu sütümü de alayım. Sırayla geliyorum. Şu yağımı, kek, kek kalıbımı yağlamakta kullanacağım. Onu bir ayıralım. Elmamızı doğrayacağız, tarçınımızı katacağız ve cevizimizi katacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Neyse, ayıkladığımı ben şunun içine atayım ya. Heh. Aslında ben bunu önceden ayıklayabilirmişim. Bakın arkadaşlar, bu ceviz, Bim'in cevizi o kadar güzel kırılıyor ki elimle bile kırıyorum ben bunu. Ama çok pahalandı. elli iki lira oldu kilosu. yirmi sekiz liradan aldığım ceviz elli iki lira oldu arkadaşlar. Fiyat farkına bakar mısınız? Dudu, dudak uçuk şey yapacak. Uçuklattıracak fiyatlar. Pişsin oğlum bu. Su daha güzel oluyor. Boş ver. Şey, suyuna bandıracaksın ne güzel. Cevizleri iri iri mi olsun annem? Şöyle. Bakayım bir. Çok ufaltma.
Arada bir birkaç tane büyük kaldı da.
Ha, onları kır. Şöyle yaptıkça bak.
Yo, iyice ufalanacak işte o sıkıntı.
Yok, şöyle yaptıkça ne oluyor biliyor musun? Kırılmayanlar üste gelir bak. Bunun bir ilmi var. Bak gördün mü? Kırılmayanlar yandan vurdukça onlar üste gelir. Biraz da şey olsun ya, iri iri olsun.
Tam da neyse.
Yapışmış birbirine. Cevizimizi de attık. Şimdi ben tarçını kattım.
Evet, tarçını da kattık. Şimdi kalıbımızı yağlayalım. Vallahi arkadaşlar ben kek kalıplarını elimle yağlarım böyle. Elimle yapacağım. Ellerimi yıkıyorum sonra. Ellerim temiz. Rahat edemiyorum başka türlü. Fırçayla yapmayı denedim kaç kere. Fırçayla yapamadım. Olmadı. Benim böyle bir huyum var. Ben hep keki elimle yağlarım. Hem elimin lezzeti geçsin. Heh. Şimdi bu yağ e, böyle yağlamazsak, biraz yumuşak margarin böyle yağlamazsak yapışır arkadaşlar. Sıvı yağ da olmuyor keklerde. Tarçını fazla mı oldu? Ama buram buram tarçın kokusu gelir. Bak tarçını biraz az katacaktım. Konuşmaya daldık oğlum. Ha? Ama güzel ya, koku verir ha?
Hı.
Anneciğim bu kek malzemesi çok mu oldu acaba kalıba göre? Ha?
Vallahi öyle gözüküyor ama.
Öyle gözüküyor. Ben malzeme şeyi çok tuttum. Ha? Elma niye kırıldı ya? Çok şey mi kestim acaba? Bu kaldı oğlum. Onu da var ya.
Ben ondan yerim. Güzelmiş.
Yok, ikinci kere pişiririm. Eğer bunlar böyle düşerse ben şimdi kafayı yerim. Vallahi kafayı yerim. Hı.
Şöyle bir şey yapamıyorum sen.
Hı. Öyle dilim dilim oğlum, onu sokmamız lazım. Bozmadan. İnce kesiyorum. Ondan herhalde bölündü. Neyin tadı güzeldi oğlum? Kekin mi?
Hı hı.
Şunlar bölündü. Bunları koymayı düşünmüyorum Deniz. Bunu zaten çevirdiğimiz zaman şeye gelecek oğlum bu. Aşağı tarafını şeye gelecek. Hı. Tamam.
Şunu aralara sıkıştırayım mı yazık? Boşa gitmesin. Ha?
Sıkıştı.
Sıkıştıralım yazık. Boş şey gitmesin. Aa, bunları var ya ayarlamak çok zormuş. Biraz ince kestim oğlum. Böyle kalın kalın dedim o aralarda çıkmasın. O yüzden de bak şey oldu. Hah. Tamam.
Fırına mı atıyorsun?
Evet. Arkadaşlar kekimizi de bitirdik. Benim kekim böyle oldu. Atacağım sevgili takipçilerim. Fırından çıkınca sizlerle servislerde görüşeceğiz. Lahana sarmamız, balık yemeğimiz ve elmalı kekimiz. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere sunumlarda. Yemeklerimiz oldu, elmalı kekimiz oldu sevgili takipçilerim. Yemeğin halen daha dumanı üstünde. İçini göster oğlum. Yemeğin içini takipçilere yakınlaştır, takipçilerimize. Veya öyle göster. Arkadaşlar bakın bu şekilde oldu yemeğimiz. Limonları üstünde kaldı. Şimdi ben servisimi yapacağım. Evet, şöyle patatesleri şöyle limonundan koyayım. İyice eridi gitti tabii. Şöyle soğanı. Hı. Şöyle. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şöyle.
Tamam koy sen.
Şimdi kekimizi çıkaracağız oğlum. Arkadaşlar ben buraya salatamı, lahana sarmamı şöyle koydum. Dünkü sardım. <clears throat> Ay gıcık oldu boğazımda. Şey, e, balığın üzerine maydanoz koyacaktım. Neyse. Evet, şimdi kekimizi çıkarmaya deneyelim. Sarmamız, salatamız. Şimdi kekimizi çıkaralım. İşte benim böyle şeyleri yapmam için şey almam lazım oğlum. Neydi adı? Şöyle çok dökülmemesi için elimle aldım aldım serptim. Evet. Tekrar bir daha denemeyi istiyorum Deniz.
Ters e, e, çıkarırken biraz zorlandık. Yani bizim beklememiz lazımdı arkadaşlar. Dumanı üstünde çok sıcaktı. Ben çıkaralı beş dakika olmuştu. Biraz zor çıkardık. Hafif yapışmaları var, onu söyleyeyim. Ama benim kek kekim hiçbir zaman yapışmazdı. Acele ettiğimiz için böyle oldu. Böyle yapacakmışım sevgili takipçilerim.
Sevgili takipçilerim, ee, bizim balkonun e, halojen ampulümüz patladı da.
Şöyle. Böyle oldu.
İçinde ne var?
Elma bol tarçınlı oldu oğlum. Hı.
Tarçın. Balık mı?
Dur dur.
Barış oğlum bir.
Hı. Bir tane tabak al alacağım oğlum, bir saniye. Şu, neyse şurada gösterelim. İnşallah kayıp düşmez. Şöyle yapacağım, yapalım. Hı. Evet. Şöyle gösterebilirsin baba oğlum. Şöyle. Hı. Şöyle gösterelim takipçilerimize. Hı. Arkadaşlar balığımız, lahana sarmamız, salatamız.
Aa, yiyeceğim.
Ben dün hoşaf, ben dün hoşaf pişirmiştim. Şey birkaç gün önce. Hoşafımız var.
Oğlum Barış bir bu.
Ya değil.
Allah Allah.
Bir çek.
İyi hadi.
Dur. Şöyle kekimi elime alayım.
Yiyeceğim.
yüz üçüncü yemek vlogun sonuna geldik sevgili takipçilerim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. yüz dördüncü yemek vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.